Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz Magazines Wolves. Bugünkü haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Sizler için bulduğum son haberlerden bahsetmeden önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Türk eğlence dünyası. Son röportajında evliliğiyle ilgili derin acılarını dile getiren oyuncu Barış Baktaş'ın samimi ve yürek burkan açıklamalarıyla sarsıldı. Baktaş, aşkının bittiğini anlayınca evlendiği için pişman olduğunu açık yüreklilikle itiraf etti. Bu sözler, özel hayatını her zaman büyük bir gizlilikte sürdüren birinden böylesine üzücü bir tanıklık duymayı beklemeyen birçok takipçisini duygulandırdı. Evlendiğimde sonsuza dek süreceğini düşünmüştüm. Aşka, birliğe, birlikte bir hayat paylaşmaya inanıyordum. Ama bazen işler beklediğimiz gibi gitmiyor. Aşkımın solduğunu fark ettim ve o anda evliliğin artık bir anlamı olmadığını anladım, dedi aktör sesinde belirgin bir üzüntüyle. Sonsuza dek sürmesi beklenen ama sonradan sönen bir aşk. Barış Baktaş, ilişkilerinin başından beri partnerine aşık ve bağlı bir adam olarak görülüyordu. Çiftin sağlam ve kalıcı bir aşk yaşadığına inanan birçok kişi düğünlerini kutladı. Bir ara her şey mükemmel gidiyordu, hatta oyuncu evliliğinden bile büyük bir coşkuyla bahsediyordu. Ancak zaman geçtikçe, ilk başta küçük gibi görünen, ancak yıllar geçtikçe aşılması zor engellere dönüşen sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Kendi deyimiyle aşk bir gecede kaybolmadı, aksine yavaş ve sancılı bir süreçti. İlk başta her şeyin düzeleceği fikrine tutunuyorsunuz. Mutlu anları, aşık olmanızın nedenlerini hatırlamaya çalışıyorsunuz. Ancak bu anılar ilişkiyi sürdürmeye yetmediğinde bir şeylerin kırıldığını anlıyorsunuz, diye itiraf ediyor Baktaş. Evliliğinin bittiğini anladığı an. İtiraflarının en şok edici anlarından biri. Evliliğinin bittiğini anladığı anı tam olarak anlatmasıydı. Ona göre patlayıcı bir kavga ya da dramatik bir olay değil, çok daha sessiz ve yıkıcı bir şeydi. Bir sabah uyandığımda artık aynı hissetmediğimi fark ettim.
Artık hiçbir duygu yoktu. Artık birine aitmişsiniz gibi hissetmenizi sağlayan o özel bağ yoktu. Kendi ilişkimde bir yabancı olduğumu fark ettim. O anda geri dönüşün olmadığını biliyordum, dedi sesi titreyerek. Birçok kişi için bu itiraf, aşk azaldığında birçok kişinin hissettiği acının bir yansıması olmuştur, ancak korku veya bağlılık nedeniyle artık onları mutlu etmeyen bir ilişkide kalmaya devam ederler. Ayrılma kararını almak zor oldu mu? Tanıklığı çok duygusal olsa da, ayrılma kararı onun için hafife alınacak bir karar değildi. Barış Baktaş, uzun süredir kendi duygularıyla boğuştuğunu, evliliğini ilerletmek için bir sebep bulmaya çalıştığını itiraf etti. Bu kadar kolay pes etmek istemedim. İlişkimizi kurtarmak için elimden gelen her şeyi denedim. Birbirimize fırsatlar verdik, konuşmaya çalıştık, çözümler aradık. Ama içten içe İkimiz de bir zaman